Selamünaleyküm Nihat Hocam. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Hocam sana bir sorum var. Hocam kul hakkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Kul hakkı hakkında bir insanın hakkı yendiği zaman öbür tarafta onunla hesaplaşacağız mı? Onu sormak istiyorum.
Yani kul hakkı konusunda benim kadar konuşan ikinci bir kişinin olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü hemen hemen her programımda kul hakkına dair bir bölüm açarım. Zulüm, kul hakkı, haksızlık, haram para gibi neyse artık yetim malı, öksüz malı, gariban malı, devlet malı gibi helal ve haram konusunda elimden geldiği kadarınca en çok da <clears throat> bahseden ve bundan dolayı da toplumca da bu bilinen insanların başında geliyorum diyeyim yani. Kendi meslek erbabıma kastediyorum, ilahiyatçıları kastediyorum. Kendi alanımızla ilgili konuşmalarım hepsi kendi alanımla ilgilidir. Şimdi kul hakkı çoktur. Çeşittir yani. Kul hakkı borcu, para verdin borcunu alamadın. O bir kul hakkının bir bölümü. Geldi senin malına, mülkünü seni tehdit ederek elinden aldığı kul hakkıdır. Bir tarafından ahiretinden çıkarırlar. Dünyada da öder, ahirette de perişan olur. Kendisini üzecek olan kişiler ödemek zorunda kalabilirler. İşin manevi tokatı var bir de yani. Peki <clears throat> kul hakkı sadece para pul mudur? Hayır. Şerefe, namusa, iffete, ahlaka, efendim dedikodu, gıybet, suizan, yalan yere yemin, küfretmek, bütün bunlar kul hakkına girer. Kullar birbirleriyle atışacaklar bu konuda. Hatta bazı alimlere göre Sırat Köprüsü'nden geçecek kişi, kul hakkı da var, geçti. İkinci bir sırat var. Birinci sırat genelin geçtiği ve in minkum illa variduha. Yani hiçbiriniz yok ki oradan geçmeyesiniz. Sırat Köprüsü'nden hepimiz geçeceğiz. Peygamberler dahi Sırat Köprüsü'nden geçecekler. Herkes geçebilecek, bir kısmı yuvarlanacak, bir kısmı geçecek. Bir kısmına göre otoban gibi olacak Sırat Köprüsü. Sırat'a girecek bir dakikada diyelim, biri belki 1000 yılda geçecek. Çengellere takılacak, düşecek, kalkacak, aşağı inecek, velhasıl. İkinci sırata gelince her günahı affedilmiş, teraziden çıkmış, kul hakları özel bir teraziye tabi tutulacak. Ve cennetin kapısına giremeyecek, orada mahpus olacak. Denecek ki falancanın namusu hakkında konuştun, gel bakalım. Filancanın malını yedin, gel bakalım. Filancanın borcunu imkanın varken ödemedin, gel bakalım. Filancanın efendim kağıtlarına yalan imza attın, kandırdın, aldattın, gel bakalım.
Filancayı şunu yaptın, filancaya tokat attın, filancaya küfür ettin, filancanın kafasına vurdun. Tek tek bütün hadiseler orada önüne gelecek. Bunu öde bakayım. İşte Araf'ta bazı alimlere göre, bazı efendim yorumculara göre Araf'ta tutulmanın sebebi, Araf nedir? Cennetle cehennem arasında bir ara yer. Yok efendim işte engelliler orada olacakmış. Kim diyor ya? Kim diyor engelliler orada olacak? Engellinin ne suçu var? Engelli olan kişi engeline göre sorumlulukla Allah katında sorumludur. Gerekeni yapar, kurtulur. Gerekeni yapmaz, sorumlu olur. Olayı böyle görmek gerekir. Araf'ta bazılarına göre kul hakkını ödeyememiş olanlar Araf'ta tutulur. Onlar orada duracaklar. Peki kul hakkı nasıl ödenecek? Önemli olduğu için söylüyorum. Pazar günü de yakalamışım sizi şimdi ekran başında. Çıktım, ben hak yiyen adamım diyeyim. Öteki de hakkını yedim adam. Allah bana diyecek ki Nihat kul. Rabbim böyle bir şeyle muhatap kılmasın bizi ya Rabbi. Nihat kul. Ey Haydaroğlu Nihat. Çık bakayım mizana. Niçin bu adamın hakkını yedin? Kemküm. Kemküm etmenin gereği yok. Ağza zincir vurulacak. Eller, kollar, ayaklar, kulaklar her taraf konuşacak. Organların konuşacak. Senin aleyhinde şahitlik yapacaklar. Sağa sola dönemezsin, gidemezsin. Yapacak bir şey yok. Allah'ı kandıramazsın. Mahkemeleri kandırırsın, insanları kandırırsın. Allah'ı kandıramazsın. Onun objektifi üzerinde. Allah'ın bir şey yok ödeyecek. Orada para, pul, altın, gümüş yok. Allah diyecek ki Nihat kuldan bir aylık orucunu al bakayım götür. Benden orucumu tuttum, orucumu aldı. Kendi ameline kattı. Öteki gelecek bana küfretmişti. Onun da işte namazını al diyecek. Bir aylık, bir yıllık namazını al. Namaz gitti. Velhasıl her hak sahibi hakkını alacak. Öteki de ödeyecek. Orucunu ödeyecek, zekatını ödeyecek, sadakasını ödeyecek, namazlarını ödeyecek, haccını ödeyecek, umresini ödeyecek, iyiliğini ödeyecek, gidecek, edecek, edecek, gönderecek, dağıtacak, sıfırlanacak. Amelsiz sıfır. Allah diyecek ki Celle Celaluhu, hakkın var mı? Var, imanını iste diyecek.
İşte müflis budur. Peygamberin sözüdür bu. Menil müflis. Kimdir müflis diyor. Yani top atmış deriz ya, top attı. Battı. Müflis kim? Sahabe diyor ki müflis, el müflisu fina men la dirheme ve la dinara ve la meta'ale. Bizim için müflis parası yok, pulu yok, malı yok, mülkü yok, gitti. Müflis bu. Hayır diyor, hayır diyor. O dünya müflisi diyor peygamber. Ahiret müflisi kimdir diyor. Haccı vardı, zekatı vardı, malı vardı, namazı vardı, orucu vardı. Falancaya küfür etti. Filancanın aleyhinde konuştu. Filancayı gıybet etti. Falanca dedikodu etti. Filancaya vurdu. Filancayı vurdu. Filancayı tekmeledi. Ahirete geldi. Her alacaklı alacağını aldı. Sıfırlandı adam. Sıfıra battı. Müflis odur diyor. Arkadaşımız yaman bir soru sordu. Cevap da onun için uzun oldu. İlla ki lazım. Onun için hocam namazım var. Hiç kıymeti harbiyesi yok. Kusura bakma eğer zulmetmişsen. Birinin hakkına, hukukuna çökmüşsen, haksızlık etmişsen, kul hakkı yemişsen, namazını kılsan ne yazar? El altından bir şeyler çeviriyorsan, Allah'ın objektifleri seni görüyor. Kul seni görmüyor, seni görüyor Allah. Ne yaptığını, hangi adım attığını, hangi niyetle yaptığını. Bir yere gelmeye mi çalışıyorsun? Belki makam birini harcamaya mı çalışıyorsun? Hepsini Allah görüyor. Hepsini Allah görüyor. Kul görmez, mahkeme görmez, kadı görmez, hakim görmez, savcı görmez, avukat görmez. Allah Celle Celaluhu görür. Onun için kul hakkıyla aman ha, aman gelme. Hocam nasıl kurtulayım bu işten? Hakkını ödeyeceksin adamın. Malını aldın geri vereceksin. Çok kolay, çok zor değil mi? Alırken kolaydı ama. Kul hakkını yerken kolaydı. Ver derken zordu. Adam vardır, konuşurken dağıtır. Dağıt dediğinde de durur. <laughs> Dilinde çok cömerttir de dilinde cömerttir. Kalbinde cömert değildir. Onun için sakın Allah'ın huzuruna kul hakkıyla gelmeyin. Ya hakkını geri edeceksin ya da helallik dileyeceksin. Helal et beni. Helal et beni. Helal et beni. Ederse belki. Bir de kul hakkında Allah'ın hakkı var. Kul affetti. Tövbe de etti. Bakalım Allah kabul edecek mi? Kısa dünya hayatında etme. Etme. Mevlana'nın dediği gibi etme. Kısa dünya hayatında yanlış yapma.